Benim futbol görüşüm Fenerbahçe'nin eğer turu geçecekse burada avantaj sağlaması gerektiği şeklindeydi. Burada o avantajı sağlayamadı bence Fenerbahçe. Burada Benfica istediğini aldı, döndü.
İşte kont kontra oynayacak orada belki.
Ben yani Fenerbahçe'nin şansını yüzde yirmi görüyorum abi.
Ya tek Ama o, o abi o Luz stadından da o çıkamazsın ya.
Ya Jose'nin kariyerinde böyle umutsuz vakalar çok.
Öyle midir? Bir umut versene bana biraz.
Ya hayır yani hiç şans tanımadığın gün e, olmayacak bir şeyi başarabilir.
Ben Jose'nin Fenerbahçe'ye geldiğinden beri bir şey başardığını görmedim yalnız Murat.
Yani
<laughs> Kusura bakma ama çok güzel anlattın ama.
Doğru doğru söylüyor abi.
Yani ben hangi ölüm kalım, ben Okan Hoca için söylemiştim Avrupa'da bunu. Jose Mourinho Türkiye Ligi dahil ölüm kalım bütün maçlarda öldü abi. Glasgow Rangers maçı ölüm kalım maçıydı, öldü. Galatasaray'ın kupa maçı ölüm kalım maçıydı, öldü. Galatasaray'ın içeride oynadığı sıfır sıfır biten maç ölüm kalım maçıydı, öldü.
ha, ama mesela rövanş maçında penaltılar.
Abi öldü.
Hayır ama oraya gideceğini de tahmin etmiyorduk, hatırla.
Ya adam, bir adam ölünce kalp krizinden öldü, kanserden öldü demiyorsun, ölüyor yani.
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim. Bak ama çok güzel bir örnek verdin. Hatırlatayım sana. Glasgow ilk maçı hatırla, beş olurdu bu.
Öldü.
Santimlerle
Burada öldün işte.
Abi, abi ne olur şuna.
üç. Ama hiç kimsenin oraya nasıl gitti takım? Bitti iş değil.
Bana bir kulak ver abi. Bak sana bir istatistik vereyim.
Onun sonunun öyle olacağını biliyor muydun?
Abi kırk bak.
Ya bekliyor muydun? Ya demek istediğim o.
Glasgow ki Glasgow Rangers bence çok Benfica, yani mevcut Benfica'ya rağmen çok düşük bir seviye.
Tabii ki. Ama ben şunu da söyleyeyim. Benfica'yı da çok abartmayın.
Bu Benfica'nın bile düşük altında Glasgow ama.
Bu Benfica'nın ben son yılların en şey Benfica'sı olduğu kanaat.
Doğru ama mevcut Benfica'da
Abi güzel diyorsun da baba. Şimdi bizim aldığımız Duran mesela. Fenerbahçe'nin aldığı Duran. dört resmi maçta kaç defa rakip ceza sahasında topla buluşmuş biliyor musun?
on kere var mı?
on iki.
O kadar.
dört maçta on iki kere. Ya topu oraya getiremiyorsun.
Dün Osimhen kaç tane buluşmuştur bir baksınlar.
Pro, pro.
Sadece dünkü maçta.
Söyleyeyim sana yüz yirmi dakikada Kayseri'de abi yirmi kez.
Sadece Osimhen'in var mıdır yani onun ha?
Bilmiyorum, baksın.
yirmi kez. Kayseri'de çıkarttım onu da o yüzden. Kayseri maçında doksan dakika, Karagümrük maçında otuz dakika, toplam yirmi kez buluşmuş. Bir buçuk maçta yani.
bir nokta üç maçta.
Bunun bir sebebi var abi. Oynanan oyunla alakalı.
Ama bu tabii biraz takımla alakalı.
Abi gidemiyor Fenerbahçe karşı kaleye. Gerçekten acı çekiyor. Ha, bu bir avantaj olabilir. Orada deplasmanda kapanacaksın filan, bu olabilir.
Ya bak bunlar bunların hepsine kabul, e, Mourinho konusunda söylediğine de katılıyorum ama bu adam acayip bir adam yani.
Bu.
Hani bir yerde mesela hayır mesela
Abi biz bu adamın acayip bir adam olduğunu zannediyoruz hala. Bu adam eskiden acayip bir adamdı.
Bence de tuhaf bir adam manasında söylüyorsan evet.
hayır Roma Roma'nın Roma'nın Avrupa Kupası kazanacağını tahmin eder miydin?
Abi Roma Avrupa'nın üçüncü kupasını kazandı Murat.
Hayır o takımın hayır hayır o takım ya e, hatta kendi ifadesiyle ne diyordu?
Şampiyonlar Ligi kazanmış gibi davranmayalım. Konferans Ligi'ni Olympiakos da kazandı ya.
Söyleyeyim sana, diyor ki ben
Olympiakos hocası kimdi?
e,
Kim sen söyle abi.
bir dakika şu son e, şeyi son söylediğini Mendilibar mıydı?
İspanyol. Evet.
Neyse e,
Olympiakos hocası da Mendili vardı. Şimdi Mendili var.
hayır hayır şöyle bir şey söyledi mesela. Kendi tabii onun söylediğini ne kadar kabul e, şey yapabiliriz bilmiyorum ama ben dedi yumurtada yumurtası yumurtam yokken omlet yaptım dedi mesela.
Yani onun yumurtası yokken omlet yapmasını bekliyorum ben. Anlatabiliyor muyum? Yine bir şerh koyuyorum oraya.
Vallahi Murat bilmiyorum.
Sen iyi.
Ben konferans ligi mesela e, orayı ben çok şey yapmıyorum. Yani Roma, yani Galatasaray, Fenerbahçe, Roma, yani konferans ligini falan çok kolay kazanıyor olmamız lazım bizim.
Hayır canım. Ama bir kupanı o kadar da hayır o kadar kolay değil kupa kazanmak abi.
Oralar üçüncü lig, ya üçüncü kupa ya tabii ki değil ama yani İsmail Kartal bir abi İsmail Kartal, İsmail Kartal'lı Fenerbahçe o sezon yani çok eleştirildiği için İsmail Kartal örneğini veriyorum.
Kaç tane kupa? Bir tane Galatasaray'ın kupası var ya.
Yani Fenerbahçe taraftarı çok eleştirdiği için. Yarı finalden döndü abi Olympiakos'la. Burada penaltı penaltı Fred'i çıkardı, bir şeyler oldu.
Fred'i çıkarttı diye.
Yani eliyordu neredeyse, finale çıkıyordu hep. Abi bir yarı finale çıkıyordu.
Yarı finale çıkıyor.
Bizim e, konferans ligi falan küçümsemek için, hatta küçümsemek için söylüyorum abi.
O bu arada Avrupa Ligi miydi, konferans?
Fenerbahçe, Galatasaray falan bu kadar paralar harcayıp konferans liginde falan hiç. Şimdi Roma'da aynı şekilde. Bakma sen Roma'da
Abi Fener'e de bir şey söyleyeceğim.
Yok Roma
Fenerbahçe şöyle bir gömmesek.
konferans ligini başarı saymam ben Mourinho için. En azından kendi adıma öyle söyleyeyim.
Abi o başka bir tartışma da. Mesela ben Kocaeli karşısındaki futbolu bir şey buldum. Bir, bir nabız atmaya başladı bana göre. Kaleci sorunu var kesinlikle. Ben Semedo, Skriniar, Çağlar'ı çok beğendim mesela. Archie Brown'u çok beğeniyorum. Fenerbahçe'nin orta sahaya mutlaka bir takviye yapması lazım Fred'in yanına.
bence İsmail de iyi oynuyor.
İsmail'i zaten çok beğenirim. E ileride de mesela Talisca bile iyiydi. Tabii ki rakibin zayıf olmasıyla da alakalı olabilir ama Fenerbahçe'nin Avrupa'da çok maç oynayan Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmesi bak o kadar tarihi bir şey ki belki de önümüzdeki üç beş senesini etkileyecek kadar tarihi bir şey. Belki yönetim değişecek o maçın sonucuna göre. Belki yönetim devam edecek. Belki bütçesi açılacak. Daha iyi bir takım yapma şansı bulacak. Çünkü Fenerbahçe bayağı değiştirmesine rağmen hala
Ümitli misin abi sen? Yani mesela sen şimdi Fenerbahçelisin.
abi şapkadan tavşan çıkması lazım ya.
Bekliyorsun.
Tabii. Yani ben orada şeyim.
İşte ben anlatmaya çalıştığım benim de o yani.
Ya ama şurada mesela sana
Seni çok iyi anlıyorum. Yani şimdi o Luz tadından kolay kolay çıkarmazlar abi. Şey çünkü e,
ya ben
Bu sezon hiç gol
çok
bunları kabul arkadaşlar
yememiş.
basıyorlar.
Bu sezon hiç gol yememiş bir takımdan bahsediyorum.
ben Fenerbahçe oraya favori gidiyor demiyorum. Yani yanlış anlamayın.
Tabii ki ben de ben de öyle anlıyorum.
Ama işte şapkadan tavşan çıksın istiyoruz.
Ben bu adam Jose Mourinho'ysa bir, bir tavşan bir gün bir, bir yerde çıkaracak.
Tamam. Hep geldiği günden beri herkes senin gibi bekliyor. <laughs>
Çıkarmıyor işte. Belki bugündür, o gündür diyorum yani.
Ha, kuş taşa
Şapka, şap, şapka
Belki.
çarpabilir diyorsun.
delik abi.
Bu arada mesela Roma meselesi var. Bak İngiliz takımları yani konferansa o kadar da burun kıvırma. Yani belli takımlar mesela Roma oraya gidebiliyor.
Hı.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Serie A'da Roma'nın gidebildiği kupa orası.
Orayı da alıyor işte.
Heh. İngiliz, ama bak mesela İngilizler alamıyor. İngiliz, yani Tottenham aldı galiba geçen sene, şimdi yanlış hatırlamıyorsam.
Tottenham aldı.
E yani küçümsüyor muyuz yani?
Tottenham Chelsea finali vardı galiba. Chelsea ile mi oynadı galiba?
E, Tottenham'ı e, ha yani yani İngiltere'de sokaklara döküldüler ya.
Küçümsemem. Murat, alınan kupayı küçümsemem. Ama ben
Kupayı aldılar diye.
küçümsemeyelim de yani Avrupa'nın da üçüncü kupası olduğunu unutmayalım. Söylemeye çalıştığım şey o.
Ya arkadaşım
Ya ben Türkiye'de de Ziraat Türkiye Kupası da almamak kötü bir şey mi? Tabii ki kupa sana geldiyse, başına çıkıyorsa alacaksın.
peki bir şey soracağım.
Ama ben iddia, benim yaklaşımım şudur. Türkiye'de Ziraat Türkiye Kupası organizasyonunu ben olsam karar verici, gençlerle oynarım büyük takımlar için.
Yani Galatasaray'ın altyapısından yetişmiş çocuklarla oynarım. Ya getiririm bir noktaya. Eğer kupayı alacak noktaya geliyorsam yeniden iddialı pozisyona gelirim. Yani ben bazen işte bir tarafta ligle oynuyorsun, bir tarafta Şampiyonlar Ligi oynuyorsun, bir tarafta kupa oynarken artık kupayı e, en e, yani onu aynı şey, ben
Ama o Türkiye Kupası tamam. Okey.
Abi sen sabaha kadar konuşsan Haluk'u ikna edebileceğini düşünüyor
şeyi de öyle görüyorum.
Hayır mesela UEFA Kupası üçüncü kupaydı biliyorsun.
musun? Fenerbahçe
Kupa Galipleri Kupası iki idi bir zamanlar.
Fenerbahçe favori olarak gitmeyecek oraya. Öyle inanıyorum.
Çok çok değerli.
Tabii işte ama değişti artık o.
Ha, tamam değişti de.
İkinci kupa yine varım. İkinci kupada bir sıkıntı yok. Bizim yerimizin orası o.
Yani Kupa Galipleri Kupası'ydı.
Ya bizim bir bütçelerle yerimiz orada alacaksak o kupaları almamız lazım.
Şimdi UEFA Avrupa Ligi. Ha, ama ben Konferans Ligi de alırsak çok mutlu olurum bir takımımız alırsa yani.
Şampiyonlar Ligi'ni alamayacağımızı abi aslında Şampiyonlar Ligi'ni alamayacağız ya. Alamamamız nasıl e, şeyse işte şeyi de öyle, Konferans Ligi'ni de alabilme ihtimalimiz o derece yüksek. Birinde imkansız, öbüründe imkanı yüksek.
Ama lütfen bir tane o veya öbürü bir şey alalım ya. Yani bir de kalmayalım.
Al, alan var ya, biraz geçte kaldı ama.
Babacığım önce bir galibiyet falan alalım da Türk takımları olarak bir şey gösterelim. Sonra inşallah kupayı da alırsın.
Peki var mı e, atladığımız bir şey, konuşmak istediğiniz bir şey? Bu arada sen Kerem konusunda e, çok güzel e, o yemekten alıntı yaptın ama Kerem'in gelmesi ve e, Kerem'in uyumu konusunda neler düşünüyorsun? Yani çünkü dün Haluk dedi ki mesela o operasyonda facia sürdü. sürdü. Yani
Yok zaten eleştirecek tarafını eleştiriyorum. Ben ama sanıldığı kadar e, komplikasyon çıkacağını zannetmiyorum.
hı.
Gelecek zaten başka alternatifi yok Kerem'in de. İstediği parayı alıyor. Türkiye'ye dönüyor. E, Fenerbahçeli olduğu zaten söyleniyor. Ben bilmiyordum. Sonradan öğrendim.
Evet ben de bilmiyorum.
Bir takım e, şimdiye kadar tart, tatsız tartışmaların içinde bulmuş kendini. Yani hep alıştığımız bir şey ya. Hani Fenerbahçe olarak Galatasaray'da oynamanın tezahürü olayların çok içinde olmak. Galatasaray'ı kanıtlamak gibi yaşıyor bizim futbolcularımız. Ama çok kolay sahipleneceğini düşünüyorum ama tek şartım da şu, iyi oynaması lazım. İşlerin yolunda gitmesi lazım. Bir günah keçisi aranırsa Fenerbahçe'de hemen bulunur. Çünkü taraftar ne kadar sıcak bakacak. Yani bir performansla gol atması, Benfica'daki futbolu, Galatasaray'daki futbolunu oynaması lazım.